Merhaba, Hatay'dan selamlıyorum sizi. Hatay Akademi Senfoni Orkestrası'nın altı Şubat'a saatler kala hayatını kaybeden canlarımız için verdiği anma konserinden canlı yayındayız. Bildiğiniz gibi Hatay Akademi Senfoni Orkestrası altı Şubat depreminde dört arkadaşını, dört müzisyeni kaybetti. Bugün burada Buradayız Hatay Derneği'nin düzenlediği bir sessiz yürüyüşün ardından toplandık. Ee, nasıl gerçekleşti o yürüyüş onu da göstereyim ben size bir taraftan. Bakın hemen bulunduğumuz yer yağmur yağdı. Bugün aralıklarla yağmur yağıyordu. Yani burayı böyle biraz hafif su bastı ama asıl yürüdüğümüz yollarda hepimizin ayakları ıslandı. Ee, çok zor artık böyle uzun uzun sessizliklerde hepimiz yalnızca ağlayabiliyoruz. Bu akşam şunu söyleyeyim, kimse uyumayacak Hatay'da. Gece yani tam depremin saatinde de e, yürüyüşler gerçekleşecek, anmalar gerçekleşecek. Yarın da elbette farklı farklı yerlerde törenler var. E, ama hiç kolay değil burada olmak. E, yani buradan gitmeyenler için söylüyorum. E, bu acıda, bu yasta yalnız kalanlar için. Biz e, yarım saat sonra, saat sekizde yine burada e, kalanların hikayesini yayınlayacağız. Hep beraber izleyeceğiz. E, şimdiden haberler geliyor bana. E, konteyner kentlerde ateşler yakmışlar. İşte bir perde germişler, imkanlar el verdiği kadar e, birlikte izleyelim diye. E, belki yüzlerce kişi, binlerce kişi bir salonda izleyemeyeceğiz ama bu zaten e, öyle hani salonlarda galası yapılacak bir iş değil. İşte böyle hep beraber yaşadığımız bir acı, hep beraber yaşadığımız bir yas. E, hatırlıyor musunuz? Bir video paylaşmıştım ben e, bundan bir ay önce, bir buçuk ay önce demiştim ki altı Şubat geldiğinde fotoğraf paylaşacağın yerdeyim. Şimdi ben yine oradayım. Ama e, bugünü, beş Şubat'ı ya da altı Şubat'ı merak etmiyorum aslına bakarsanız. yedi Şubat geldiğinde bu sokaklar ne durumda olacak? Bu insanlar ne durumda olacak? Onların yanında kim olacak? Bunu çok merak ediyorum. Ee, o kadar acı ki ben size birazcık orkestranın hikayesinden de bahsedeyim. Belgeselde onları da izleyeceksiniz aslında. Ee, ama bütün bu kayıpların ardından müzisyenler demişler ki biz bir daha elimize e, enstrümanlarımızı alamayız, çalamayız. Nasıl olacak? Ama yeniden ayağa kalkmak zorundalar. Kaybettikleri arkadaşların hatırası için, aynı zamanda yola devam edebilmek için. İsterseniz biraz beraber izleyelim.
Gerçekten üzerine konuşması da çok zor, anlatması da çok zor. Her seferinde düşünüyorum ne söyleyeceğim yayınlarda diye. Ee, yalnızca tüm güzel insanları, bu acı çeken, yas tutan onurlu insanları bu acıyla yalnız bırakmamak gerektiğini biliyorum. Paylaşmak, elden geldiği kadar destek olmak gerektiğini biliyorum. Ee, saat yirmide yeniden burada buluşacağız. Kalanların hikayesini bizzat onlardan dinlemek üzere. Lütfen siz de bize katılın.